Selam. Bugün sabah yataktan internette gördüğüm spagetti pankeki yapmak için kalktım. Pancake. Klasik pankek hamuru hazırladım. Bir yumurta, bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı şeker, iki yüz iki yüz elli gram kadar un ve hamur kabartma tozu. Bol bol karıştırdıktan sonra hamur hazır hale geldi ve sos şişelerinin birine doldurdum. Tavayı ocağa aldım ve ısınmasını bekledim. Üzerine hiçbir şey koymadım. En zor kısmı sanırım o spiral şeklini oluşturmaktı. Birazcık daha kalın yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa döndürmesi çok zor oluyor ve kopabiliyor. Düz ince bir spatula yardımıyla çevirerek hallettim. İlki yandı ama onu göstermedim tabii ki. <laughs> Tadı gerçekten çok güzel oldu. Böyle ben bu tarz şeyleri bir tık da çıtır olmasını çok severim. Hatta mini pankek yapmayı da çok severim. Ee, o yüzden böyle bayıldım. Önyargılı olmamak gerekiyormuş. Kesinlikle bence içine krema veya fıstık ezmesi gibi şeyler ekleyebilirsiniz. Ben fındık kreması ve meyveleri kullandım. Pişirmesi biraz zor oldu. O şekli vermek ve güzel bir şekilde döndürmek ama yerken çok keyif aldım. Aynı zamanda yaparken de keyif aldım. Çünkü beni mutlu etti. Bilmiyorum, ben çok beğendim yani. Benim ara ara yapacağım güzel bir alternatif oldu. Yemesi spagetti makarnadan zor mudur bilemem ama aynı ölçüde keyifli diyebilirim. Siz bu tarifi deneyecekseniz kaydetmeyi unutmayın.